SOLIDWORKS Electrical 2025 birçok yenilikle birlikte geliyor. Bu proje %100 hazır kablolar ve konektörlerle donatılmıştır. Bunların hepsi elektrik projemizde tam olarak tanımlanmış durumda. Ancak bu detaylar kütüphaneye nasıl eklendi? Yeni Excel içe aktarma aracı ve şablonunu kullanarak bu bileşenleri hızlıca elektrik projesine tam olarak tanımlanmış şekilde ekleyebilmekteyiz. Yeni bir konektör şablonu oluşturalım. Her sütundaki özellikler hangi alanların zorunlu olduğunu açıkça belirtiyor. Ayrıca kütüphanenizdeki mevcut değerlere yönelik veri doğrulama da mevcut. Kütüphaneniz genişledikçe ve yeni standart değerler eklendikçe bu değerler şablonun sonraki dışa aktarımlarında güncelleniyor. Üretici parçaları devre ve terminal detaylarıyla tanımlanabilir. Devrelerde ve terminallerde farklı ayırıcıların kullanımına dikkat edin. Bu içe aktarma aracı ile tüm olası detaylarla içeriğinizi hızlıca kütüphaneye ekleyebilirsiniz. Excel içe aktarma işlemi kablolar için de geçerlidir. Kabloları tamamen kablo iletkenleriyle tanımlayabiliriz. Bu makine için birçok kabloya ihtiyacımız var. Bu yüzden kablo yönetimi ve yapılandırma kullanıcı deneyimini iyileştirmek için geliştirildi. Öncelikle Mark Route parametresi özellikler sekmesine eklendi. Bu kabloyu bir projeye eklediğinizde PVR olarak ayarlanacaktır. Ayrıca kablo özellikleri ile iletken varsayılanları arasındaki ayrım hangi özelliklerin tüm kabloya veya bireysel iletkenlere ait olduğunu daha net hale getiriyor. Bu kabloda tüm kablo iletkenleri Excel içe aktarma kullanılarak tam olarak tanımlandı. Sıradaki yeni bir kablo kısa yol menüsü. Kablodan çizime git işlevi genellikle bir hat diyagramına atlar. Bir iletkenden çizime git işlevi kablo iletkeninin başladığı şemaya gider. Tarayıcıya git işlevi kablo iletkeninin ağacındaki kaynak bileşeni gösterir. Ayrıca kablo yöneticisinden artık bir şemada veya hat diyagramında kullanılmış olsa bile kabloyu silebilirsiniz. Kablo iletkenleri ilişkili tellere ayrılır. Güç devresi şemamızın kullanışlı bir ön izlemesiyle yeni iki iletkenli bir güç kablosu ekleyelim. Burada tanımladığımız kök işareti PVR'dir. Kütüphanenizde kablo araması yaparken oldukça kullanışlı bir filtre. Bu iletkenleri bağlayalım.
Kablo isimlendirmede daha sofistike olmak istersek, kablo işareti formüllerine eklenen yeni değişkenleri kullanabiliriz. Örneğin konum değişkenleri ve tercih ettiğimiz kaynak ve hedef değişkenleri. Kablo işaretlerini hızlıca yeniden numaralandırabilir ve sonucu görebiliriz. Bu projedeki gibi hazır kablolar kullanıyorsanız, bu iş akışlarında zaman tasarrufu sağlayabilirsiniz. Kaynak bileşeninden bahsetmişken AC1 bileşenine dikkat edin. Üretici parçalarının bileşen ağacındaki temsilleri basitlik ve organizasyon açısından yeniden yapılandırılmıştır. Her bileşen altında bileşene bağlı her üretici parça için bir düğüm ve bu parçayı temsil eden her sembol için ara bir düğüm bulunur. AC1 için tek hat diyagramı, şema ve düzleştirilmiş kablo montaj çiziminde bir gösterime sahibiz. Evet, bu proje çizimi SOLIDWORKS 3 boyutluda tamamen akıllı hale getirildi. Elektrik proje çizimleri artık 3 boyut tarafında bloklar ile oluşturuluyor. Bu bloklar bileşene karşılık gelen bileşenlerle 2 boyut taslak çizimini birleştiriyor. Bu özellik üretici parça özellikleri, buna git bağlantıları ve daha fazlasını içeriyor. Bu işlem elektromekanik entegrasyonu ve gösterimlerin bağlayıcılığını doğal olarak genişletir. Bu işlemler PDF dışa aktarma işlemine de yansıyor. Toprak bağlantı döngüsünü doğrudan kasaya genişletmek için bir ek parça ekleyerek tasarımı ilerletebiliriz. Böylelikle iki boyut tasarımı, 3 boyut tesisatı ve düzleştirilmiş kablo montaj çizimini güncellemek gerekecektir. Toprak devresini halka pabuç üzerinden kasaya uzatarak bu şema gösterimini tamamlayalım. Böylece tüm kablolama tek bir yapı üzerinden yönlendirilecektir. Electrical 2025'te tesisat yassılaştırma aracı yolun tam üzerinde bir ek parça olduğunda bir döngü oluşturulmasını engeller. SOLIDWORKS ek parça bileşeninden geçen mevcut çizim segmentlerini kullanır, böylece ek parça bileşeninde döngü oluşumunu önler. Tesisat yassılaştırma aracı karmaşık ve çok devreli ek parçalar için gelişmiş destek sunar. Örneğin döngü segmentlerindeki bağlantı noktalarını tanımlar ve bunları yassılaştırılmış düzleme taşır. Önceki sürümlerde yassılaştırılmış tesisatın düzenlenmesi iyileştirilmişti. Yassılaştırılmış tesisat üzerinde ince ayarlamalar yapmak için bu ekran arayüzünü deneyimleyebilirsiniz.
Bu kablo demetindeki önemli değişikliğe rağmen çizim eskisinden daha iyi güncelleniyor. Yassılaştırılmış tesisatla çalışırken kalite ve tutarlılığı artırmaya yönelik sürekli çalışmalar yapıldı. 3 boyut tesisat değişiklikleri, segmentleri silme veya ekleme, segment uzunluğunu değiştirme, konektör ekleme veya silme, telleri değiştirme gibi işlemler yassılaştırılmış tesisat ve çizimin sorunsuz şekilde güncellenmesini sağlamalı. Yassılaştırılmış çizimler daha net çıktı ve iyileştirilmiş iş akışları sunacak şekilde güncellendi. Yassılaştırılmış tesisat öğelerini göster ve gizle özelliği her konnektör tablosu için otomatik bir lider satır oluşturma seçeneğine sahiptir. Özellikle yoğun çizimlerde güzel bir görsel bağlantı sağlar. Bu kutuları kaldırılan veya eklenmeyen tabloları eklemek için kullanabilirsiniz. Konektör balonları artık kablo balonlarına benzer şekilde miktar gösteriyor. Form board çerçevesinde gösterme gizleme için yeni bir seçenek sunuyor. Yerleşim için daha iyi bir düzen sağlanmış. Konnektör tabloları çizim görünümünün dışında yer alır ve birbirleriyle örtüşmez. Bir konektör tablosuna yeni bir sütun eklediğinizde diğer tablolara da uygulamanız için size bir uyarı gösterilir. Aynı şekilde başlıkta yapılan biçimlendirme değişiklikleri de bir uyarı tetikler. Electrical 2025'te üretici özelliklerini değiştirmek için iki boyut tarafına bağımlı olmak gerekmiyor. 3 boyut tarafından verileri güncelle veya verileri değiştir komutları çalıştırılabilir. SolidWorks'ten alınan çizimler SLDDRB dosyası kaydedildiği anda elektrik projesinde otomatik olarak güncellenir. Bu SolidWorks ile proje çizimleri arasında yeni bir dinamik bağlantı sayesinde gerçekleşir. Daha önce SolidWorks çiziminde herhangi bir değişiklik yaptıysanız, mevcut proje çizimini değiştirmek için proje çizimi oluştur düğmesine tekrar tıklamanız gerekiyordu. Gördüğünüz gibi Electrical 2025'te 3 boyut ve 2 boyut arasındaki iş akışı esnekliği her zamankinden daha iyi. Artık proje çizimi akıllı bloklar olduğundan bu 3 boyut çizimleri Electrical şematik içinde kolayca organize edebilir ve sadeleştirebilirsiniz. Ayrıca bu göreve uygun komutlarla yeni bir ek anotasyon sekmesi var. Bu sekmeden 2 boyut çizimlerde 3 boyut ve yassılaştırılmış yönlendirme belgelerinden değişiklikler yapabilirsiniz. Yassılaştırılmış kablo montajı ve kontrol paneli çizimlerini düzenlerken 3 boyut çizimine geri dönmeye gerek kalmadan Zamandan tasarruf edebilirsiniz. Electrical Profesyonel 2025'te gerçekten etkin bir iki boyuttan 3 boyuta, 3 boyuttan 2 boyuta akıcı iş akışına sahip. 2025'te belgeleri klasöre göre numaralandırma için proje yapılandırmasına yeni bir seçenek eklendi. Klasör kullanımı pek çok tasarımcı tarafından sevildiği için bu numaralandırma yöntemi çok daha uygun olabilmektedir. SOLIDWORKS Electrical 2025 ile birçok ayrıntılı elektrik tasarımı görevini hızlı, doğru ve keyifli bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Burada birden fazla bağlantı noktasına sahip bir şema var. Bu aynı devre için olabilir veya çok seviyeli, çoklu devre terminalleri için olabilir. Dağıtılmış terminal özelliği sembolleri belirli devreler ve pinlerle ilişkilendirmenizi sağlayarak daha karmaşık terminal yapılandırmalarının temsilini kolaylaştırır. Devre ve pin seçimi için dinamik, sezgisel bir arayüz sunulmaktadır. Bu yeni arayüz daha gelişmiş tasarım doğruluğu için sembol terminal eşlemesini sağlıyor. Bir terminal şerit çiziminde Electrical 2025 daha kapsamlı kablo ve tel hedef detayları sunuyor. Bu örnekte teller ve kablolar için hedef bileşeni gösterebilmekteyiz. Hedef bileşeni tellerle birlikte gösterebilir ve organize edebilirsiniz. Aynı bileşene yönelen birden fazla telin gösteriminde iyileştirmeler getirildi. Bu özellik daha iyi görünürlük sağlamakta ve kullanıcı isteklerini daha etkin karşılamaktadır. SOLIDWORKS Electrical 2025 tüm zamanların en iyi 3 boyut ve 2 boyut elektrik tesisatı tasarımı deneyimiyle birlikte geliyor.